Hem lezzetiyle hem de eğlencesiyle tadı damağında kalacak bir teklifimiz var dedik ve sözümüzü tuttuk. 15. Çubuk Turşu ve Kültür Festivali ilklere imza attı, ihtişamıyla göz kamaştırdı. Festivalde neler mi yaşandı? Çubukabad Parkı ve festival alanına yüz binlerce kişi akın etti. Çubuk Kadın Kooperatifi'nin ürünlerinin satıldığı festival boyunca gastronomi şovlarının yanı sıra çeşitli yemek ve turşu kurma yarışmaları gerçekleştirildi. Çubuğun yöresel tatlarının yanı sıra çeşitli yörelere ait lezzetler de satışa sunuldu. Yaklaşık 1 milyon vatandaşımızın katılım gösterdiği festivalimiz vasıtasıyla ilçemize kültürel katkının yanında ciddi bir ekonomik katkı da sağlandı. Birbirinden kıymetli sanatçıların katılım gösterdiği festivalimiz medyada da büyük yer buldu. Görkemiyle tadı damaklarda kalan 15. Çubuk Kültür ve Turşu Festivali'nde eğlence ve kültürün turşusunu kurduk. Bir sonrakinde görüşmek üzere.